Arkadaşlar o kadar kıymetli topraklar üzerinde yaşıyoruz ki hem bu topraklar hem sizler, hepimiz bu toprakların üzerindeki çok değerli diğer canlılarla birlikte çok değerli yaratıklarız, bunu unutmayın. Ee, bakın üç yüz bin yıl buzulun altında uyumamış topraktan bahsediyorum. Yani her bahar gün yüzünü görmüş, yağmuru, karı, doluyu, rüzgarı görmüş, güneşi görmüş. Sonra ana rahmi dediğimiz toprağa yeniden güzün düşmüş, canlıdan, tohumdan bahsediyorum. Sonra tekrar kışın uyumuş o güzel kar yorganının altında. Her bahar yine çıkmış. Diğer coğrafyadaki, dünyamızın diğer tarafındaki bütün bitkiler, tohumlar, canlılar uyuyorken burası uyumamış. Bütün medeniyetlerin gözü bu topraklardaydı. Bizim atalarımız da bize bu toprakları öyle bir emanet etti ki, daha doğrusu biz çocuklardan emanet aldık, onlar bize verdi. Öyle bir toprak ki bunun üzerinde yaşadığımızın kıymetini çok iyi bilmemiz lazım buraya sahip çıkmak için. Birbirimizle didişmek yerine bu toprağın bize ne verdiğini anlarsak, bilirsek, e, kültürümüze, geçmişimize de baktığımızda Anadolu çok her yerden insanların geldiği bir topluluğun birleştiği bir nokta aslında. Acayip zengin bir yer. Dünyada daha bu kadar zengin, insanların bu kadar iç içe güzel yaşadığı başka bir coğrafya yok. Görmediğim yer kalmadı. Bunu size görmüş biri olarak söylüyorum. Ve bir Anadolu çocuğu olarak söylüyorum aslında. Bizim yediğimiz, içtiğimiz, tükettiğimiz her şey bu topraklardan geldi. Biz öldüğümüz zaman da o toprağa bizi koyacaklar. Ama biz bakın avcı toplayıcı genlerimizle hala hayatımızı devam ettiriyoruz. Aslında farkında değiliz. Biz öldüğümüz zaman oraya gideceğiz ya. Biz toprakta yaşamıyoruz. Bir terslik var burada, değil mi? Sadece görsel ve işitsel duyularımızı kullandığımız asfaltta ve beton üzerinde yaşıyoruz. Biz küçükken akranlarımızla oynardık. Maalesef kızmayın bana, şimdiki çocukların ve gençlerin çoğu ekranlarla oynuyorlar. Fişleri takıyorlar prize, önüne bir ekran açılıyor. Ben elimle dokunmadığım, ben elimle hissetmediğim, gözümle görmediğim, koklamadığım bir şeyi, ismini bilmediğim bir şeyi koruyamam, mümkün değil. Bu ağaçlar için de geçerli. Bana ağaç şunu ifade eder. Ben onun altında, dalında saklambaç ya da dalında salıncak yapıp sallandığım, baharın su yürüyüp de dalların yeşerdiği, üzerinde çiçeklerin, böceklerin, kuşların mesken tuttuğu, onlardan döllenen, onlardan taşıyan arıların başka bir yerlere bir şeyleri götürdüğü, annemle babamla altında piknik yaptığımız, kışın üşürken barınak yaptığımız, yazın sıcakta altında gölgesinde soluklandığımız, nice hayallerimin olduğu, nice anılarımın olduğu bir ağaç görüyorum ben. Oysa ki şimdi etrafta bir sürü kampanya da var biliyorsunuz. Doğaya fidan dikin, doğaya ağaç dikin, doğaya çocuk dikin. Doğada soyu tükenen tür, doğadaki çocuktur. Bunu hepiniz biliyorsunuz herhalde. Doğadaki insandır. Siz doğaya insan dikerseniz kavga da çıkmaz. Çünkü Bakın binlerce yıldır aynı topraklarda yaşıyoruz. Kimilerimiz, benim dedelerim de bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz bin iki yüz doksan üç Rumi takvime tekabül eder. Osmanlı-Rus Harbi'nde Anadolu'ya göç etmek zorunda kalan bir Karapapak kavmidir. Hiç fark etmez, hepimiz aynı yere bir yerlerden geldik. Bir kültür getirdik buraya koyduk. Acayip bir çorbanın içerisindeyiz. Onların yaşama bakışı ve hayatta kalma becerileri inanılmazdı. Benim işte anlatmak istediğim, getirmek istediğim konu buydu.
Evet.
Türkülerimiz muazzam. Ben her türlü müziği dinleyebiliyorum. Caz da dinliyorum. Ee, birçok müzik aleti de çalabiliyorum. Elime aldığım bir şeyi mutlaka yapmak istiyorum, müzik aleti. Beni çünkü etkiliyor. Ama beni en çok etkileyen şeylerden bir tanesi de türkülerimiz. Çünkü onlar, bakın bu çok önemli, hepiniz bir şey söylüyorsunuz. Ama onlar yürekten çıkar, onlar e, ağızdan fırlar. Yani buna ne deriz biz? E, üfleme değil mi? Ne deriz biz? Deyiş deriz. Ne deriz biz buna? E, nefesten ziyade başka bir şey daha var çok güzel.
Nefes deriz.
Havalandırma deriz.
Evet, havalandırma.
Havalandırma, Neşet Ertaş'ın sözü.
Havalandırma deriz. Havalandırıyoruz. Aslında bizim havalandırdığımız kültürümüz. Bakın size bir dörtlük. Tokat yöresinin bir türküsünde bir halkın o ince dörtlüğe neler yazılmış, halkın yaşantısını size nasıl anlattığını izah edeyim çok hızlıca. Sabahın seherinde ötüyor kuşlar, bal ilen yoğrulmuş o sırma saçlar, kudretten çekilmiş kalem kaşlar, işte gönlümün sultanı geliyor.
Çok güzel türküdü.
Bakın ne demek. Bana çalışkan bir insanı anlatıyor. Sabahın seherinde kim işine kalkıyor gidiyor şimdi? Sabah seherinde kalkmış kuş sesini duyuyor. Ne kadar güzel bir ruh hali var. Siz sabah seherinde kalkıp metrobüse bindiğinizde hiçbir şey duymuyorsunuz. Bu adam kuş sesleriyle gidiyor. Sonra bir güzel kız görüyor. Kız da diyor ki, içinden diyor bunda, yüz, yüzüne söyleyemiyor çünkü öyle bir kültür yok, utanıyor, çekiniyor. İçinde kalıyor. Sonra bunu ağzıyla üfleyecek, havalandıracak. Bakın ne diyor. Diyor ki, bal ile yoğrulmuş o sırma saçlar. Saç rengini teşbihi beli diye bir sanat vardır bilirsiniz. Bala benzetmemiş, balla yoğurmuş. Kudretten çekilmiş kalem kaş. Kudret güç ifadesidir arkadaşlar. Ben üzgün bir yüz görmüyorum orada. Ben e, azgın bir yüz de görmüyorum. Ben hırçın bir yüz de görmüyorum. Ben orada kudret, güç görüyorum. Güçlü bir kız var oradan gelen. Ve diyor ki işte gönlümün sultanı geliyor. Bu adama bakın, bu kıza bakın.